54. Sure Kamer Suresi Bismillahirrahmanirrahim Yaklaştı o saat ve kamer ay yarıldı. Eğer bir mucize görseler yüz çevirir ve olağan bir sihirdir derler. Yalanladılar ve hevalarına, nefslerine hoş gelen şeylere sonu boş arzularına tabi oldular. Oysa her hükmün gereği açığa çıkacaktır. Andolsun ki onlara içinde vazgeçirici özellik ihtiva eden haberlerden gelmiştir. Hikmeti baliga, amacı tam açıklayan hikmetli anlatım verilmiştir. Ne var ki uyarmalar, anlayışı kıtlara fayda vermiyor. O halde onlardan yüz çevir. O çağrıcının çok dehşetli, korkunç olaya çağırdığı süreçte. Gözleri dehşetten önlerine iyi kalde, sanki yayılan çekirge sürüsü misali, cedeslerinden, kozalarından çıkıyorlar. Çağrıcıya süratle koşan hakikat bilgisini inkar edenler, bu şiddetli bir gündür derler. Onlardan önce Nuh'un kavmi de yalanlamıştı. Kulumuzu yalanladılar ve cinlenmiştir dediler. Görevinden engellediler. Nihayet Nuh da Rabbine, gerçek ki ben mağlup oldum, bana yardım et diye dua etti.'' Biz de kuvvetle dökülen bir su ile semanın kapılarını açtık. Arzı da kaynaklarıyla fışkırttık da takdir edilmiş hükümle sular birbirine kavuştu. Onu Nuh'u tahta ve çivilerle oluşmuş tekne ile taşıdık. Tekne gözetimimizde akıp gidiyordu. Nankörlük edilene Nuh'a bir ceza olmak üzere andolsun ki onu tekneyi insanlar için bir işaret olarak geride bıraktık. Düşünen yok mu? Benim azabım ve uyarmalarım bak nasıl oldu. Andolsun ki Kur'an'ı kolaylaştırdık. Hakikatin hatırlanması ve tefekkürü için düşünen yok mu? Ad da yalanladı. Peki benim azabım ve uyarmalarım nasıl oldu? Muhakkak ki biz onların üzerine uğursuz bir gün içinde sürekli helak edici bir kasırga irsal ettik. İnsanları sanki sökülmüş hurma kütükleri gibi koparıp atıyordu. Benim azabım ve uyarmalarım bak nasıl oldu. Andolsun ki Kur'an'ı kolaylaştırdık, hakikatin hatırlanması ve tefekkürü için. Düşünen yok mu? Semut da uyarıcıları yalanladı. Dediler ki bizden bir beşereme tabi olacağız. O takdirde muhakkak ki inancımızdan sapıp ahmaklık içinde kalırız. Zikir yani hakikat ilmini hatırlatıcı, aramızdan ona mı ilka olundu? Bilakis o küstah bir yalancıdır. Yarın kimin küstah bir yalancı olduğunu bilecekler. Muhakkak ki biz onlara bir sınav objesi olarak dişi deve irsal ettik. Artık onları gözetle ve sabret. Onlara haber ver ki su aralarında paylaştırılmıştır. Her kısım sudan nöbetleşe payını alsın. Arkadaşlarına seslenip çağırdılar. Onlar da payını aldı. Deveyi de vahşi şekilde boğazladılar. Benim azabım ve uyarmalarım bak nasıl oldu. Muhakkak ki biz onların üzerine sayhayeyi vahide, bir tek şiddetli titreşimli ses irsal ettik de davarların önüne konmuş çöp kırıntısı gibi oldular andolsun ki kur'an'ı kolaylaştırdık hakikatin hatırlanması ve tefekkürü için buna göre bir düşünen yok mu lutkami de uyarıcıları yalanladı Muhakkak ki biz onlara taşlar fırlatan kasırga irsal ettik. Lut'un ailesi müstesna. Onları seherde kurtardık. İndimizden bir nimet olmak üzere. Şükredeni işte böyle cezalandırırız. Andolsun ki Lut, onları şiddetle yakalamamız konusunda uyardı da, onlar uyarıcıları kuşkuyla karşıladılar. Andolsun ki onun, Lut'un konuklarından şehvetle zevk almak istediler de, bu yüzden görüşlerini tam bir körlüğe soktuk. Şimdi tadın azabımı ve uyarmalarımı. Andolsun ki yerini bulmuş azap onlara sabahleyin bastırdı. Şimdi tadın azabımı ve uyarmalarımı. Andolsun ki Kur'an'ı kolaylaştırdık. Hakikatin hatırlanması ve tefekkürü için buna göre bir düşünen yok mu? Andolsun ki Firavun ailesine de uyarıcılar geldi. İşaretlerimizin hepsini yalanladılar. Biz de onları karşı konulmaz kudretle yakaladık. Sizin hakikat bilgisini inkar edenleriniz bunlardan daha mı hayırlıdır? Yoksa Zeburlarda, hikmetli bilgilerde sizin için bir kurtuluş müjdesi mi var? Yoksa biz yardımlaşan yenilmez topluluğuz mu diyorlar? Yakında o topluluk Bedir'de yenilecek ve arkalarını dönüp kaçacaklar. Hayır. Onların azapla buluşma zamanı o saattir. Yani ölüm. O saat, savaş yenilgisinden daha şiddetli ve daha acıdır. Muhakkak ki suçlular bir sapma ve ahmaklık içindedirler. O süreçte yüzleri üzere ateşte sürüklenirler. Sakar'ın cehennemin yakışını tadın denilir. Muhakkak ki biz her şeyi kaderiyle, yazılı, programlanmış yarattık. Emrimiz, hüküm ve oluş tektir. Göz kırpması gibidir. Allah'a göre an içinde olmuştur. Andolsun ki sizin benzerlerinizi helak ettik. Bunu bir düşünen yok mu? İşledikleri her şeyin bilgisi zeburlardadır. Hikmet dolu bilgi metinlerinde. Küçük büyük hepsi satır satırdır. Muhakkak ki korunanlar cennetlerde ve nehir kıyılarındadırlar. Melik-i Muktedir'in kuvveleriyle hakikati yaşam boyutundadırlar.